Merhabalar. Bugün sizlere Fransız Devrimi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Fransız Devrimi veya Fransız İhtilali, Fransa'daki mutlak monarşinin devrilip yerine cumhuriyetin kurulmasıdır. Avrupa ve Batı dünyası tarihinde bir dönüm noktası olan bu devrim, Roma Katolik Kilisesi'ni ciddi reformlar yapmaya mecbur bıraktı. Devrimden önceki yıllarda Fransız ekonomisi pek de parlak değildi. bin yedi yüz seksen dokuz yılında on altıncı Louis soyluları toplayıp toprak mülkiyeti üzerinden vergi alınmasını istediğinde soylular parlamentonun toplanmasını istediler. bin altı yüz on dört yılından beri toplanmamış olan parlamentonun toplanmasıyla halk monarşiye karşı savaş açtı. on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda Parisliler Bastille hapishanesine hücum ettiler. Bu genel ayaklanmanın ardından bin yedi yüz doksan bir yılında bir kurucu meclis toplandı ve İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi yayınladı. Ardından da ulusal egemenliğe dayanan bir anayasa hazırlandı ve monarşinin yetkileri sınırlandırıldı. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'nin uygulamaya konulması ve bir halk meclisinin yürütme erkini ele alması Fransa'da feodalite kurumlarını yıktı. on Ağustos bin yedi yüz doksan ikide gönüllü askerler ve şehirliler Tuileries Sarayı'nı basarak kraliyet ailesini yakaladı ve Temple Kulesi'ne kapattı. bin yedi yüz doksan ikide Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet yönetimi milli birliği sağladı. bin yedi yüz doksan üçte dış güçlerle ittifak yaptığı iddiasıyla Kral on altıncı Louis ve Kraliçe Marie Antoinette idam edildi. Cumhuriyet esaslarına göre yeni bir anayasa hazırlandı. bin yedi yüz doksan beşte Direktuvar idaresi yapıldı. Direktuvar, Fransız devrimi sonucunda oluşan asıl gücün direktörlerde olduğu yönetim şeklidir. Sonuçta devlet yönetimi güçleşti. Meclisler arasındaki düşmanlık duyguları arttı. Ordu meclis kavgalarına ve siyasete girdi. bin yedi yüz doksan dokuzda General Napolyon Bonaparte askeri darbeyle direktuvar hükümetini bitirip konsül hükümetini kurdu. Bu idare bin sekiz yüz dört yılına kadar devam etti. Bundan sonra imparatorluk idaresi başladı. Fransız İhtilali sonuçları bakımından evrensel olduğundan yeni çağın sonu, yakın çağın başlangıcı kabul edilir. Fransız devriminden sonra Fransız Ulusal Meclisi tarafından Fransa İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi kabul ve beyan olundu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.